Arkadaşlar sizlerle Minecraft oynayacağız. İlkten bir odun kazarak başlayalım. Aa. Gördüğünüz gibi kendime yeni şey yaptım. Eskiden Steve'i kullanıyordum. Siz de MCK Skin Search'tan yükleyebilirsiniz. İstediğiniz karakterinizi. Bir tane yeter ya. Eminim yeteceğine. Bunları hemen geliştireyim. 52 tane odun. Şimdi tavuğu öldüreyim. Hadi gel buraya. Gel. 3 tane yün lazım şu an. Gel buraya. Şimdi bir tane daha koyun bulmamız lazım. Koyun, koyun, koyun. Gel buraya koyun kardeş. Ah, çektim az kalsın. Gel, gel, gel. Arkadaşlar MCP Master yükleyin. Oradan mod seçebilirsiniz kendinize. Ben yükledim, sildim. Ama siz yükleyebilirsiniz. Yani kullandığım uygulamaydı. Hemen kendime çubuk ve şeyler yapayım. Acaba bir Yeter bu kadar. Pardon arkadaşlar. Biraz çıktı. Bunu kırayım. Aa, bal kabağı. Takayım bunu. Çok öyle ya. Bunlarla pasta yaparım. Pasta yapılıyor. Gel. Gel. Bir tane daha koyayım. Şimdi kendime bir tane crafting table'dan yatak yapabilirim. Arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Geldik arkadaşlar. Yatağımızı koyalım ve videomuzu sonlandıralım demek istiyorum. Kapatabilirim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve abone beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu ve söyleyin. Asphalt 8 Airborne filan. Asphalt 8 Airborne kesin çekeceğim yani. Vlog iptal oldu. Ama torpil patlatma vlogu gelecek yani. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın yeniden. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Telefon şarjı bitiyor arkadaşlar. Hoşçakalın.